Deyimler bir dilin söz varlığını oluşturuyor. Deyimler nedir? Genellikle birden fazla sözcükten oluşan söze güç ve güzellik katan kalıplaşmış ifadelerdir. Evet. Üçünü de alt alta yazdım. Deyimlerle ilgili üç özellik arayacağız. Birinci özellik genellikle birden fazla sözcükten oluşacak. Genellikle diyoruz. Çünkü her deyim birden fazla sözcükten oluşmuyor. Basit bir örnek verelim. Vazgeçmek bir deyimdir. Gördüğünüz gibi tek kelimeden oluşuyor. Bileşik sözcük ama tek kelime. Bu birinci özellik. İkinci özellik söze güç ve güzellik katacak. Deyimlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Ve sonuncusu da kalıplaşmış olması. Kalıplaşmış olması ne demek? En azından eş anlamlısı dahi olsa deyimlerin içindeki sözcüklerin değiştirilememesinden bahsediyoruz. Şimdi bir örnek üzerinden gidelim. Bu olaydan sonra gözden düştü dediğimizde, bu olaydan sonra gözden düştü dediğimizde, şimdi deyim arayacağız. Tabii ki deyimi hemen buldunuz. Ama bildiğiniz, zaten bulduğunuz bir deyim üzerinden değil de şu üç özelliği sağlayan bir deyim bulmadan gidelim biz. Gözden düşmek. Birden fazla sözcükten oluşuyor. İstisnalar vardı ama birinci şartı gerçekleştirdik. Güç ve güzellik katıyor mu? Gözden düşmek nedir sevgili arkadaşlar? Hangi anlamda kullanılıyor? Değerini, önemini yitirmek, kaybetmek. Bu olaydan sonra değerini, önemini kaybettim mi demek daha etkilidir. Bu olaydan sonra gözümüzden düştüm. Ne halin varsa gör bakışı ile birlikte oldukça etkili. Yani güç ve güzellik katıyor. Diğer bir boyut kalıplaşmış olması. Göz yerine el desek bu olaydan sonra elden düştü. Olmuyor. Düşmek yerine yuvarlanmak desek gözden yuvarlandı. Olmuyor. İşte kalıplaşmış olduğunu da bulduk. Dolayısıyla bunu deyim olarak değerlendirebiliriz. Deyimler bir dilin söz varlığıdır demiştik arkadaşlar hatırlarsanız. Deyimlerin bir özelliği şu: bir olay neticesinde ortaya çıkmış ve bu olayın neticesinde o olayı özetleyen kısa bir ifade olarak, kalıplaşmış ifade olarak devam edip gelmiştir. Deyimler arkadaşlar atasözleri gibi geçmiş yüzyıllara da dayanabilir. Birçok hikayesi de mevcut deyimlerle alakalı birçok hikaye var.
Meraklısına diyebiliriz. Meraklısına diyebiliriz. Deyimlerle ilgili yapılmış sözlük çalışmalarının yanı sıra hikayelerini anlatan kitaplar da mevcuttur. Bu kitapları da alabilir. Deyimleri hikayeleri birlikte öğrenebilir. Zevkle okuyabilirsiniz. Aynı zamanda deyimleri daha iyi bir şekilde sahip olabilir, hakim olabilirsiniz. Mesela bununla ilgili bir örnekle anlatabiliriz. Nedir? Kazan kaldırmak, bir de hoşafın yağı kesilmek adlı deyimleri vardır. Belki bu deyimlerin ikisini de duydunuz veya birini duydunuz, diğerini duymadınız veya hiçbirini duymadınız, bilemiyoruz. Ama kazan kaldırmak deyimi de hoşafın yağı kesilmek deyimi de bir olay neticesinde ortaya çıkmıştır. Rivayet tabii ki, yani birçok yerde birçok şekilde duymuş olabilirsiniz. Farklı şekillerde anlatılabilir. Hikaye şu. Yeniçeriler zamanında en ufak bir olayı bile bahane edip isyan başlatma döneminde olay şöyle gerçekleşmiştir. Ve yemek yapıyor Yeniçerilerin içerisinde arkadaşlar aşçımız. Yemeği yaparken biliyorsunuz pilav oldukça yağlı yapılır ki güzel olsun, lezzetli olsun, kıvamı gelsin, tutsun diye. Aşçımız pilavını yaptığı tencereyi yıkamadan üstüne hoşafını yapıyor. Ve tabii ki bu hoşaf da yağlı çıkıyor. Bir süre sonra bu aşçı gidiyor, yerine başka bir aşçı geliyor. Hijyen bazen başa bela olabilecek maalesef. Bu yeni gelen aşçımız oldukça titiz, hijyenik. Dolayısıyla o pilav yaptığı tencereyi daha sonra yıkayıp, yani yağından arındırıp o şekilde hoşaf yapıyor. Tabii ki bu hoşaf artık yağsız çıkıyor. Ömrü hayatında bütün hoşafı yağlı içen Yeniçeri bir de bakıyor ki hoşafta yağ yok. Koskoca devleti Ali Osmaniye bizden bir yağı esirgedi deyip o hoşaf kazanını alıp kaldırıp hoşafın yağı kesildi diyerek isyan başlatıyor. Gördüğünüz gibi kazan kaldırmak ve hoşafın yağı kesilmek deyimleri bir olay neticesinde ortaya çıkıyor. Kazan kaldırmak isyan etmek, hoşafın yağı kesilmek ise işler tıkırında giderken birden bu işlerin bozulması anlamlarına gelen deyimler oluyor. Evet, deyimlerin hemen hemen hepsinin bir hikayesi var sevgili arkadaşlar ve bir olayı özetliyor, kalıplaşmış olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi geçelim atasözlerine. Atasözlerinde nelerimiz var? Atasözleri arkadaşlar yine aynı şekilde deyimler gibi kalıplaşmış olacak ama aralarında da fark olacak. O da nedir? Tecrübeye dayalı, öğüt veren, kalıplaşmış ifadelerdir. Evet. Tecrübeye dayalı, öğüt veren kalıplaşmış ifadelerdir diyoruz. Burada da yine üç özellik var. 1. Tecrübeye dayalı olması. 2. Öğüt veren olması. 3. Kalıplaşmış olması. İşte bu üç özellikle birlikte biz ne yapacağız? Atasözlerini ortaya çıkaracağız. Hani sakla samanı gelir zamanı, damlaya damlaya göl olur gibi atasözlerimiz mevcut. Dolayısıyla atasözlerinde bir öğüt, nasihat vermesi de çok önemli olacak sevgili arkadaşlar. Atasözlerinin bir özelliği sevgili arkadaşlar, gerçek anlamda olabilmesi, mecaz anlamda olabilmesi, hem gerçek hem mecaz anlamda da olabilmesidir. Bununla ilgili notumuzu da söyleyelim sevgili arkadaşlar. Dediğimiz gibi bazı atasözleri sadece gerçek, bazı atasözleri sadece mecaz, bazı atasözleri ise hem gerçek hem mecaz anlamda olabilir. Atasözlerinin hem gerçek hem de mecaz anlamda olması onların kinayeli olduğu anlamına gelir. Şimdi arkadaşlar, atasözlerinin hem gerçek hem de mecaz anlamda olması onları kinayeli anlama taşır. Yani sadece gerçek anlamda olan veya sadece mecaz anlamda olan bir atasözünün kinayeli olması mümkün değil. Yazalım örneklerimizi. Dost ile ye iç alışveriş etme. Dost ile ye iç alışveriş etme. Bunun dışında mum dibine ışık vermez. Körle yatan şaşı kalkar. Şimdi soru şöyle gelebilir. Aşağıdaki atasözlerin hangisinde kinayeli söyleyiş vardır diye. Bir atasözünde kinayeli söyleyiş olabilmesi için hem gerçek hem de mecaza sahip olması lazım anlam olarak. Sadece gerçek, sadece mecaz anlamda olması kinayeli olmasına yetmiyor. Burada aklınızı karıştıracak olan nokta sadece mecaz anlamlı olan kısımlardır. Çünkü biz mecazını görüp de bu kinayeli demeyelim. Hem gerçeği hem de mecazı da olması lazım. Şimdi bu üçünden hangisi acaba kinayeli söyleyişe sahip? İsterseniz onu belirleyelim. Dost ile ye iç alışveriş etme atasözünden ne anlıyoruz? Dost ile yiyip içeceğiz ama alışveriş etmeyeceğiz. Yani bunun sadece nesi var? Gerçek anlamı var. Dolayısıyla gerçek anlamlı olduğu için bunun sadece mecazı da olmadığından kinayeli söyleyişe sahip diyemeyiz. Mum dibine ışık vermez. Şimdi bakalım. Mumu yakalım, dibine ışık verir mi?
Gerçekte vermez. Bunun gerçek ama bir de bunun mecazı var. Yani mecaz anlamına bakalım. Mum dibine ışık vermez dedikten sonra işte makam mevki sahiplerinin çok yakın insanlarına faydalı olmadığından bahsediyor. Dolayısıyla hem gerçek hem de mecazı var. İkinci atasözümüzde ne diyebiliriz sevgili arkadaşlar? Kinayeli söyleyiş söz konusudur. Devam. Körle yatan şaşı mı kalkar gerçekte? Hayır. Bunun gerçek anlamı yok. Bunun sadece mecaz anlamı var. Dolayısıyla burada kinayeli söyleyiş yok. Kinayeli söyleyişe başka bir örnek verecek olursak ateş düştüğü yeri yakar. Evet. Ateş düşmediği yeri yakmaz. Ama bunun mecazı nedir? Asıl anlatılmak istenen nedir? Bir acıyı, bir sıkıntıyı çeken bilir diyoruz. Ya da işte yarasıza eldeki yara duvar deliğidir diye bir sözümüz daha var. Yani yaranız yoksa bir başkasının elindeki yara bizim için duvar deliğinden farksızdır. Bunların her biri sevgili arkadaşlar atasözü olarak karşımıza çıkar. Şimdi deyimler ve atasözleriyle ilgili bu bilgilerden sonra en sık merak edilen veya karıştırılan bir konuya geleceğiz. Hangisi deyim, hangisi atasözü? Deyimle atasözünü nasıl ayırt edeceğiz? Onu da az sonra açıklayacağız arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, deyimler ve atasözleri birbiriyle karıştırılabilir. Birbirine çok yakındır, özellikleri benzeşir ama asla bir deyim atasözü, bir atasözü de deyim olmaz. Peki aradaki farkı nasıl anlayacağız sevgili arkadaşlar? Aradaki farkı şöyle sıralayabiliriz. Deyimler arkadaşlar bir kişi ya da grubun karakteristik özelliğini yansıtır. Atasözleri ise bakın bir kişi ya da grubun karakteristik özelliğini yansıtır. Herkes için geçerli değildir. Aynı zamanda öğüt vermez diyelim. Evet, bu bilgiyi de verdikten sonra şimdi atasözleri ise diyelim. Atasözleri ise herkes için geçerlidir. Herkes için geçerlidir ve tabii ki öğüt verir. Evet. Dikkat edeceğimiz, bakacağımız noktalar bunlar. Bazı kaynak ve kişiler şu şekilde ayırt etmenizi tavsiye ederler. O da nedir? İşte atasözleri cümle halindedir, deyimler cümle halinde değildir. Bu bilginin iki tane yanlışı var. Bir, cümle halindeki atasözleri olabileceğini zaten söylüyoruz ama cümle halinde deyimler de var. Bu birincisi yanlış olarak. İkinci olarak bize zaten cevap şıkları cümle halinde verecek. Yani 5 şıkkın 5'i de cümle halindedir. Dolayısıyla bu şekilde ayırt etmemiz zor ve bizi de yanlışa sevk edebilir. Biz nereye bakacağız? Bir kişi ya da grubun karakteristik özelliğini yansıtıyorsa ve öğüt vermiyorsa ona ne diyeceğiz? Deyim. Ama herkes için geçerli olan ve öğüt veren ise ne diyeceğiz? Atasözü. Arkadaşlar atasözü kanunlar gibi.
Acı patlıcanı kırağı çalmaz, mum dibine ışık vermez gibi böyle herkes için geçerli olan kanunlar gibi böyle koyulmuş ifadelerdir. Şimdi bir kişiyi tanımlarken, tasvir ederken atasözlerini kullanamazsınız. Ama deyimleri kullanabilirsiniz. Mesela Ahmet. Ahmet'i bana anlat. Uzun boylu sarışın. Tamam, bu fiziki özellikleri. Bir de karakteristik özelliklerinden bahsedecek olursak deyimlerle izah edebilirsiniz. Ahmet hamama gider kurnaya, düğüne gider zurnaya aşık olur. Ahmet nasıl bir insan? Düşünün, bunu başka bir deyimle de ifade edebilirsiniz. Ahmet ayran gönüllüdür. Diğer tabirle şıp sevdi. Şıp sevdi bir deyim değil. Ancak ayran gönüllü olmak bir deyimdir. Maymun iştahlı. Gerçi biraz ağır kaçacak Ahmet için ama sonuçta o da bir deyim sevgili arkadaşlar. Onun haricinde Ahmet'i başka şekilde de ifade edebiliriz. Ahmet kimsenin tavuğuna kış demez. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmaz şeklinde sevgili arkadaşlar biz ne diyebiliriz? Burada sıralayabiliriz. Evet, bu ifadelere baktığımız zaman da deyimle atasözü arasındaki farkı rahatlıkla anlayabiliriz. Peki bir ifade yazayım, deyim mi atasözü mü diye siz karar verin. Et tırnaktan ayrılmaz. Et tırnaktan ayrılmaz dediğimiz zaman da acaba atasözü mü deyim? Herkes için geçerliyse, öğüt veriyorsa atasözü. Herkes için geçerli değilse, öğüt vermiyorsa ne olacak? Deyim. Et tırnaktan ayrılmaz nedir? Aralarında akrabalık bulunan, kan bağı bulunan kişiler ne yaşarlarsa yaşasınlar birbirlerinden kopmazlar. Size bir tecrübe, size bir nasihat. Ve herkes için geçerli. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? Dikkat ederseniz atasözü. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Deyim mi atasözü mü? Kararı verin. Neye göre vereceksiniz? Dikkat edin. Acaba karakteristik özelliği midir? Bir olayı mı özetliyor? Nasihat mı veriyor? Vermiyor. Atı alan Üsküdar'ı geçti de herhangi bir nasihat yok. Bir kişinin durumunu özetliyor. Dolayısıyla buna da ne diyeceğiz? Deyim. Ve dikkat edin, cümle halindedir sevgili arkadaşlar.